Merhabalar birikimci arkadaşlar. Meselemiz Birikim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün 23 Kasım 2025 günlerden pazar. Herkese mutlu, huzurlu, keyifli bir pazar geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. İyi, iyi pazarlar diyelim. Şöyle manzaramız. Tom size selam veriyor. Selam Tom. <laughs> Tom kaçtı. Evet, bu manzaramız arkadaşlar bugünkü. Yine bir Akdeniz manzarasıyla şöyle. Evet. Tekrar ben. Değerli dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün pazar. Güzel bir pazar günü. Hava güzel, keyifli. Pazar olması münasebetiyle şöyle pazar gününe uygun birikimin tabii ki ana konumuz her zaman olduğu gibi bugün de birikim temalı yayınlar yapıyoruz. Bugün biraz daha birikim neden sürdürülebilir değil, onunla ilgili biraz anlatı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü birikim biraz da psikolojik bir şey. Ne yazık ki psikolojik etmenleri çok fazla. Çünkü kazanç kısmıyla genelde insanların en büyük problemi burada oluşmuyor. Yani kazanmakla ilgili, kaynak oluşturmakla ilgili genel bir sorun oluşmuyor. Zaten kaynak oluşturamıyorsa zaten hani o söyleyecek bir şey yok zaten. Ama genel sorun daha çok birikimin sürdürülebilir olmaması, yani insanlar bunu sürdürememesi arkadaşlar. Hani sigaraya bırakıp başlama olayı gibi. Bu arada sigara sağlığa zararlıdır. Bildiğiniz gibi onu da birkaç hafta ya da birkaç ay gidilir. Ondan sonra tekrardan geri dönülür. Genelde böyledir. Ben de böyle olmadı tabii. Ben de sigarayı bırakalı yaklaşık 20 yıl oldu bu arada. Herkese de tavsiye ederim tabii ki sigarayı bırakmayı. Neyse, konumuza gelecek olursak bu birikimin en büyük sorunu arkadaşlar, birikime başlayıp ama sürdüremez olması arkadaşlar. Bunda sorunlar yaşanıyor. Çünkü günübirlik yaşamda arkadaşlar bu biraz süreç alan, zorlayıcı bir zaman alıyor. Bir 6 ayı devirmek lazım. 6 ayın sonunda da bir yılı görmek lazım. Tabii bunlar söylemesi kolay ama insan hayatında her ne kadar bir yıl kısa bir zaman olsa da ne yazık ki uzun bir vade olmuş oluyor. Çünkü bir şeyi beklediğinizde o zaman bir türlü gelmiyor. Hemen çünkü insanlar birikimden sonuç beklediği için hemen diyor bak birikim yapıyoruz, ya görelim, kazanç görelim gibisiyle. İşte bu kazanç olayı faktörü arkadaşlar birikimi ne yazık ki bence öldüren bir durum olmuş oluyor. Tabii ki burada bu öldürmek kelimesini mecazen kullanıyorum arkadaşlar.
Yani birikimi sürdürülebilir hale getirmiyor arkadaşlar. Bu bahsetmiş olduğum kazanma duygusu. İnsanlar birikimi yaparken aynı anda hemen kazanma duygusu içgüdüsüne içine giriyorlar. Ya birikim yapıyorum, ne kazandım acaba? Bakıyor, ya öyle bir fazla bir kazanç görünmüyor. Öyle olunca hemen ya bu iş herhalde böyle değil diyor. Yani bu olmuyor. Aradan 3 ay, 3 ay geçmiş, 5 ay geçmiş. Adam hemen ondan bir çok böyle bir çok farklı beklentiler içine giriyor. O yüzden birikim yaparken arkadaşlar beklentilerinizi öncelikle bir kendiniz karar vermeniz lazım. Öncelikle onu bir söylemek lazım arkadaşlar. Birikim kısmı gerçekten insanların birçoğunun, ben dün de bir anket yapmıştım X adresimde. Hani birikim yapıyor muyuz günlük böyle küçük paralarla gibisi. Anketin çok büyük bir oranda insanların birikim yaptığı anlaşılıyor bu ankete göre. Yani çok büyük bir oranda insanlar birikim yapıyor. Peki bu hayır. Peki bir arkadaş da canlı yayında bakın <laughs> çakmak soruyor. Neyse. Canlı yayının bu tür şeyleri var arkadaşlar. Yani birden birisi çıkıp bir şey sorabiliyor. Tabii bu da ister istemez <laughs> biraz şey olabiliyor arkadaşlar. Neyse, birikimin arkadaşlar kazanma kısmında sıkıntılar var dedim. Yani insanlar birikimi yapıp hemen arkasından sonuç almak istiyor. Lakin birikimde hemen böyle kısa vadede sonuç almak arkadaşlar biraz böyle bir şey yok. Yani kısa vadede işte zengin olacağım, işte şunu yapacağım, bunu alacağım, şunu satacağım falan böyle bir şey değil arkadaşlar. Birikim uzun vade işi. Vadenin de vadesi yani 3 yıl gibi, 5 yıl gibi, 10 yıl gibi ciddi bir vade gerektiren bir şey. Bu birikim işi. Özellikle böyle küçük küçük büyümeyi, küçük küçük birikimleri daha büyütmek isteyenler için bu vade daha da uzuyor arkadaşlar. Bu vadeyi kısaltmanın en büyük, yani vadenizi kısaltmak istiyorsanız bunun için birikime disiplinli bir sadık kalarak devam etmeniz lazım ve birikimleri arttırmanız, çoğaltmanız lazım. Atıyorum bugün bir hedefiniz var. 1 milyon bir hedefiniz koydunuz kendinize. Dediniz ki 1 milyon değerinde bir varlık oluşturmayı planlıyorum dediniz. Bu 1 milyona ulaşmak için arkadaşlar bugün 100 günlük 100 TL bir kaynakla bu işe girmiş olsanız, bir varlık biriktirseniz arkadaşlar, bu ne yapar? Uzun bir vade ister bunu karşılamak için. Ama bunu bir yıllık bir kendinize plan yaparsanız, bir yıl sonunda derseniz ki 50.000 TL bir birikim yapacağım. Ondan sonra zaten bu ikinci yılda 50.000 TL'nin de birikimin de getirisi oluşmaya bakacak. Yani bu yıllar geçtikçe yaptığınız birikimlerinin getirim yapmaya başlayacak. Yani yaptığınız birikimler otomatikman siz farkında olmadan yatırıma dönüşmüş olacak arkadaşlar. O yüzden birikim yaparken kazanç kısmına odaklanmayın. Özellikle ilk bir yılda. İlk bir yılda sadece biriktirmeye, arttırmaya, çoğaltmaya. Ne biriktiriyorsunuz? Biriktirin. Bunu altın, gümüş, hisse, pay, fon, adınız siz Artık ne biriktiriyorsanız bunları kesinlikle çoğaltmaya gayret gösterin. Çünkü bunların adetleri, gramları çoğaldıkça, bunların değeri arttıkça bu çarpı değerin artışıyla gram, adetinin payının artışının çarpımında sonuçta sonucu olacak. O yüzden siz bunları arttırmanız lazım. Arttırırsanız bu bir yılın sonunda emin olun ki hedeflerinize daha hızlı gidersiniz. Bu mesele burada ilk bir yılı tamamlayabilmek. Bu küçük birikimleri diyorum. Küçük birikimleri bugün bir yılın sonunda 50.000 TL bir yapacağınız bir birikim arkadaşlar ikinci yıla size daha hızlı girmenizi sağlar. Yani siz bu sefer ne yapmayacak? İkinci yıla nasıl giriyorsunuz? 50 hızında girmiş olacaksınız arkadaşlar. 50.000 TL'lik bir güç ile girmiş olacaksınız. İlk yıl neydi? 0 TL'lik bir gücünüz vardı. Birinci yılın sonunda da 50.000 TL'lik bir gücünüz olacak. İkinci yılın sonunda bunu arkadaşlar 100.000 TL yaptığınızda ikinci yılın sonunda 100.000 TL'lik bir gücünüz olacak. Yani burada gerçekçi hedefler koymak lazım. Mantıklı hedefler koymak lazım. Bu paraları ve belli bir tutara getirdiğinizde de arkadaşlar kesinlikle gaza gelip işte X10 yapacak, X20 yapacak, hissedir, şudur, coin'dir, poin'dir falandır. Bunlarla arkadaşlar giderseniz bu işin artık kumar kısmına gider. Artık orada biriktirdiğiniz, onca çabayla uğraştığınız, birkaç yılda yapmış olduğunuz arkadaşlar sermayeniz, birikiminiz elinizden uçup gidebilme riski de vardır. O yüzden arkadaşlar burada birikiminize sadık kalarak, planlarınıza sadık kalarak arkadaşlar birikimlerinizi arttırmanız lazım. Biz disiplinli ve sabırlı bir şekilde ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kazanma duygusundan, kazanma psikolojisinden ilk birinci yıl arkadaşlar uzak durmanız gerekir. Yani benim birikimim ne kadar kazanmış, sırt pırt girip ne kadar getirir, ne kadar getiri elde etmiş diye bakmak doğru olmaz birikimde. Birikimde kaç gramım olmuş, kaç payım olmuş onu bakmak doğrudur. Yani onu arttırmak doğrudur. <clears throat> Günlük bakarsanız. Bakın bir 11 ayın sonunda günlük 2 gram, 2 gram gümüş ile arkadaşlar bugün 750-800 gram gümüş gibi 11 ayın sonunda arkadaşlar gümüşler uğraştık. Ne ile? Bunu günlük 2 gram yani günlük 100 lira gibi, 150 lira gibi, 80 lira, 70 lira gibi rakamlarla bunlar buraya geldi. Bu bir yılın sonunda bu ne yapar? Şöyle yapsın, 1 kilo gümüş ne kadar? Bugün 70 bin lira. Bir yılın sonunda 70 bin lira değerinde bir gümüş olduğu anlamına gelir. Yılın başında neydi? Sıfırdı. Birinci yıla geldiniz 70 lira oldu. Bu ikinci yılda 70 lirayla başladığınız zaman ne olmuş oluyor? 70 liraya bugün artık yatırım vasfına geçmiş oluyor 70 lira. 70 liraya bir yılın sonunda enflasyon kadar bir getiri getirmiş olsanız arkadaşlar, atıyorum %10 olmuş olsa 70 bin lira 77 bin lira oluyor. Anlatabiliyor muyum? Bunun üzerine siz eklemeye, birikim yapmaya devam ediyorsunuz. Bu böyle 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 arkadaşlar büyümeye devam edecektir. Ama dediğim gibi birikimin ilk başlarda kazanış kısmıyla, getiri kısmıyla uğraşmak doğru olmaz. Birikimde çoğaltmak, arttırmak kısmıyla uğraşmak en doğrusudur arkadaşlar. Birikimle kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.
Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Yayının ana konusu arkadaşlar kazanmaktan uzak durmak. Yani kazanma psikolojisini devamlı düşünmek birikimde doğru değil. Birikimde arttırma, çoğaltma kısmına odaklanmanız lazım. Özellikle ilk birinci yıl. Bu ilk birinci yıl bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar zaten sizin birikim anlayışınız, yatırım anlayışınız kendiliğinden bunlar oturacaktır. Dediğim gibi ilk bir yılda birikimi bırakmadan devam ettirmek şart arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani birikime hiç ara vermeden benim kendi önerim günlük birikim ben diyorum. Günlük birikim bence en başarılı ve en güzel sonuçlara götüren birikimlerden biri arkadaşlar. Bunu aylık yapanlar da var ama ben aylık tarafına değilim. Ben günlük, ona karşı değilim bu arada. Aylık yapana da karşı değilim. Ama bence günlük birikim arkadaşlar en iyi sonucu veren birikim çeşitlerinden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü kendi yaptığım birikim çeşidi bildiğim için de sizlere bunu rahatlıkla söyleyebiliyorum arkadaşlar. Diyorum, kendinize iyi bakın. Birikimle kalın arkadaşlar. Yıl da bitmek üzere. Şurada bir aylık bir süre kaldı artık inşallah. Şu hiç birikime başlamayan, şu yayını izleyen arkadaşlara şu bir aylık sürede, bir ay 10 günlük, bir ay, bir ay 5 haftalık diyelim sürede arkadaşlar bir birikime başlayın. Hiç olmazsa 50-100 lira neyse 1 gram, 1,5 gram gümüş artık neyse sizin yapabilirsiniz. Başlayın. Şu yılı en azından bir 30, 40, 50, 60 gramlarla bitirmeye çalışın arkadaşlar diyorum. Herkese hayırlı birikimler arkadaşlar. Görüşmek üzere.